Evet. Arkadaşlar onuncu sınıf öğrencilerim, sevgili öğrencilerim, sizinle bugün onuncu sınıf konularından olan e, Türkiye'nin yer şekliyle ilgili birkaç soru çözmek istiyorum. E, dolayısıyla hemen e, sorularımıza başlayalım isterseniz kızlar. Evet. Şimdi baktığımız zaman şöyle e, birkaç soruya hemen göz atalım. Birinci soruya baktığımız zaman kızlar, soruyu biraz büyüteyim. Evet. Şöyle. Türkiye ortalama yükseltisi ve engebesi fazla olan bir ülkedir. Buna göre aşağıdaki hangisi bu durumun sonuçlarından biri değildir diyor kızlar. Akarsu akışının fazla olması var. Makinenin tarımının az olması var. Tahıl tarımı üretiminde dalgalanmaların olması. Arkadaşlar burası biliyorsunuz e, tahıl tarımında dalgalanmalar olması tamamen iklimin bir sonucu arkadaşlar. Yer şekillerinin bir sonucu değil. Dolayısıyla kızlar doğru cevap e, C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki devam edelim. İkinci soruya baktığımız zaman kalker, cips, kireç taşı gibi suda kolay çözebilen kayaç oluşturduğu karstik araziler, kanyon vadilerdir. Arkadaşlar karstik arazi dediğimiz zaman daha çok Akdeniz bölgesi görülüyordu ve kanyon vadi buralarda arayacağız. Dolayısıyla e, baktığınız zaman A şıkkında e, Akdeniz bölgesi biliyorsunuz şu bölge, şu bölge karstik bir araziydi kızlar. Şuralar. Şu bölgeler karstik bir arazi olduğu için tabii ki kanyon vadi bu bölgelerde yer almış olacak kızlar. Evet. Üçüncü soruya baktığımız zaman kızlar, ortalama yükseltisi engebenin fazla olduğu yerlerde akarsular dar ve derin vadiler akar. Buna göre aşağıdaki akarsulardan hangisi dar ve derin vadiler içerisinde daha az akış gösterir? Tabii ki arkadaşlar yükseltinin daha az olduğu yerlerde Ergene bölümünde akarsu vadisi e, burada daha dar ve derin vadiler içerisinde akış göstermez arkadaşlar. Yani vadiler içerisinde daha az akış gösteriyor. Daha doğrusu hızlı akış göstermez. Bunu söylemekte fayda var. Doğru cevap deniz olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet, diğer bir e, soruya baktığımız zaman dördüncü soruda, dördüncü soruda yukarıda verilen yer şekillerini aşağıdaki akarsu havzalarından hangisinde daha az rastlanır? Arkadaşlar burada görüyorsunuz bir menderes var şurada. E, Menderes tabii ki kızlar S şeklinde akıyordu hatırladığınız üzere ve e, daha çok Türkiye'nin Ege bölgesinde e, bulunuyordu. O zaman demek ki Büyük, Küçük ve Bakırçay ve Gediz gibi e, Büyük Menderes, Küçük Menderes, Bakırçay, Gediz gibi ovalar Ege bölgesinde olurken Çoruh arkadaşlar Karadeniz bölgesinde yer almaktadır diyoruz. Peki beşinci soruya bakalım kızlar. Beşinci soruya baktığınız zaman volkanik arazilerde görülen sel sularının farklı dirençteki tabakaların aşındırması sonucu oluşan yer şekillerinin peri bacasıdır. Hangisinde peri bacası olmaz diyor. Az önce söyledik arkadaşlar, Mersin karstik bir sahaydı. Dolayısıyla bu bölgede peri bacalarına daha hiç rastlanmaz. Burada hiç görülmez olarak karşımıza çıkıyor. Peki devam edelim. Altıncı soruya baktığımız zaman akarsular eğimli yamaçlarda aşındırma, eğimin azaldığı yerlerde ise biriktirme faaliyeti yaparlar. Ee, buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılan alanlardan hangisinin akarsu birikim şekilleri daha çok görülür? Akarsu birikim şekilleri özellikle mendereslerin olduğu alanlarda daha fazla yaygındı. Söylemiştik bunu kızlar. Dolayısıyla doğru cevap Denizli olarak karşımıza çıkıyor kızlar. Peki yedinci soruya baktığımız zaman büyütelim sorumuzu. Şöyle. Evet. Yedinci soruya baktığımız zaman kızlar şöyle alalım önümüze. Yukarıdaki verilen yer şekillerinden, yer şekillerinin aşağıdaki verilen bölgelerden hangisine daha sık rastlanır? Karstik bir arazi kızlar görüyorsunuz. Karstik bir arazi olduğu için tabii ki Taşeli ve Teke bölgelerinde karstik alanlara rastlıyorduk. Daha önceden derslerimizde söylemiştim. Böyle kiremit şeklinde bir alanla karşılaştığınızda karstik alan olarak karşımıza çıkacaktır. Sekizinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar sekizinci soru Türkiye'de buzulların oluşturduğu yer şekilleri diğer dış kuvvetlerin oluşturduğu yer şekillerinden daha azdır demiş. Bu durumun temel nedeni biliyorsunuz kızlar bizim buzullarımız daha çok yüksek alanlardaydı. Ee, enleme bağlı olarak deniz kıyısında bizim e, buzul aşınım ve birikim şekillerimiz yok. Dolayısıyla o zaman demek ki bunun temel nedeni kızlar enlem, yani matematik konumu olarak karşımıza çıkıyor kızlar. Peki devam edelim. Dokuzuncu soruya baktığımız zaman yukarıdaki haritada gösterilen dağlardan hangisinde buzul yer şekillerine rastlanmaz diyor. E tabii ki Marmara bölgesinde kızlar yükseltinin daha az olması nedeniyle dağların üst kısımlarında buzul alanlarına rastlanmaz. Buzul aşınım birikim şekillerine rastlanmaz. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevap Denizli olmuş olacak, Kaz Dağları şeklinde. Onuncu soruya baktığımız zaman kızlar e, yukarıdaki verilen yer şekillerinden hangileri karstik birikim şeklidir diyor. E, karstik birikim şekline baktığınız zaman cennet cehennem obrukları aşınım şekliydi karstik. Karain mağarası aşınım şekliydi. Fakat Pamukkale travertenleri birikim şeklidir arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan olmuş olacak kızlar. Evet. Peki devam edelim. Ee, on birinci soruya geldiğimiz zaman burada mantar kayadan bahsediyor kızlar. Bakın şurada bir mantar kaya var. Alt kısmı aşınmış, üstü kalmış arkadaşlar. Hangisinde daha çok görülür? E tabii ki mantar kaya rüzgar aşınım şekliydi kızlar ve bitki örtüsünün yoğun olmadığı bölgelerde görülüyordu. Doğru cevap e, Bursa olarak karşımıza çıkmış olacak kızlar. Peki devam edelim. on üçüncü soruya baktığımız zaman Türkiye'de rüzgar aşınım ve birikim şekillerinin yaygın olduğu bir yerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Rüzgar aşınım ve birikim şekillerinin yaygın olduğu yerlerde biliyorsunuz bitki örtüsü e, son derece cılızdı arkadaşlar. Ve sıcaklık farkı da fazlaydı. Ve toprak oluşumu da zor olacaktı. O zaman toprak yıkanmış olamaz. Çünkü toprağın yıkanması demek yağışın fazla olması demek kızlar. O zaman doğru cevap Edirne olarak karşımıza çıkacak kızlar. on üçüncü soruya baktığımız zaman yukarıdaki haritada numaralandırılan noktaların hangilerinde dalga birikim şekli olan tombola görülür? Dalga birikim şekli kızlar biliyorsunuz kıyı oklarının e, yani e, bir e, adaya bağlanmasıyla oluşuyordu. Dolayısıyla kızlar e, o zaman baktığınız zaman bu da Marmara ve e, Karadeniz'deki Sinop burnu vardı ve Marmara'da Kapıdağ Yarımadası. O zaman doğru cevap e, iki ve üç olarak karşımıza çıkmış olacak arkadaşlar. Bunu da işaretleyelim. Evet. E, dersimiz, soru çözümümüz bu kadar. Soru çözümlerinin devamı e, gelecek kızlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.